Emre Özmen'in itirafı. Bu benim için çok zordu ama yapmak zorundayım. Emre Özmen için durum iyiye gitmiyor. Yaptığı yeni bir açıklama tüm magazin dünyasını sarstı ve büyük bir karışıklığa yol açtı. Haftalarca süren sessizliğin ve eski sevgilisi Aybüke Yılmaz'ın beklenmedik iddialarının ardından Emre sonunda dayanamayıp ülke çapında manşetlere taşınan bir itirafta bulundu. Titrek bir sesle konuşan Emre açıklamasına hayatının en kırılgan dönemlerinden birini yaşadığını gösteren şu sözlerle başladı: "Bu benim için çok zordu ama yapmak zorundayım." Dolaşan söylentilere göre Aybüke Yılmaz'ın son açıklamaları Emre'nin duygusal dengesini derinden etkiledi. Kaynaklar, ani çıkışlarının, röportajlarının ve duygusal iddialarının Emre'yi köşeye sıkıştırdığını ve uzun süredir kaçındığı sorularla yüzleşmek zorunda bıraktığını söylüyor. Ve sonra beklenmedik bir adım geldi. Emre Özmen, baskı ve kafa karışıklığının altında ezilerek hiç beklemediği bir karar verdi. Tüm bu suçlamaların merkezindeki bebek için bir DNA testi talep etti. Magazin kaynakları, Emre'nin bu deneyimi travmatik olarak nitelendirdiğini, suçlamaların kendisini duygusal olarak tükettiğini ve zihinsel olarak parçaladığını ortaya koydu. Yakın arkadaşlarına şunları söylediği söyleniyor. Bir baba olarak kalbim kırık. Ama netliğe ihtiyacım var, kendim, ailem ve çocuğum için. Aybüke Yılmaz'ın davranışlarının arka planı henüz belirsizliğini koruyor. Bazı yorumcular, son zamanlardaki duygusal patlamalarının yıllar sonra ortaya çıkan hayal kırıklığı ve pişmanlıktan başka bir şey olmadığına inanıyor. Ancak diğerleri, eylemlerinin dikkatlice planlanmış olabileceğini öne sürüyor. Sebebi ne olursa olsun, kesin olan bir şey var, bu İfşalar Emre'nin hayatı üzerinde sismik bir etki yarattı. Şimdi herkes şunu bilmek istiyor. Test süreci nasıl ilerleyecek? Sonuçlar ne zaman açıklanacak? Peki bu Emre'nin geleceği için ne anlama geliyor? Emre'ye büyük şöhret kazandıran Kuma dizisini